Mesela her Türk vatandaşının kendine şu soruyu sorması lazım. İsmet Paşa Genelkurmay Başkanı ise kardeşim Necdet Özel gibi bir adam nasıl Genelkurmay Başkanı olur?
O zaten Necdet Bey.
Şimdi bir dakika.
O zaten Necdet Bey.
Bu çok bakın hayatı analitik çerçevede kıyaslamamız gerekiyor. Mesela o dönemde yaşayan insanlar da memleketimiz işgal edilecek, savaş çıkacak falan diye düşünmüyorlardı. Ama bir anda kendilerini böyle bir şeyin içinde buldular. Ve Genelkurmay Başkanı o. Başında Atatürk diye bir adam var. Şimdi Allah korusun ya ben Hulusi Akar'la gezmeye gitmem abi. Ne savaşı ya? Öyle değil mi? Yani bu hakikaten kalp kırılsın diye söylemiyorum. Ama bunlar önemli makamlar.
Maraşal Fevzi Çakmak'ın makamı.
Şimdi evet. Fevzi Çakmak'la işte biraz önce söyledim. İnsanlar kendi namazını kılıp siperden gidiyor ölmeye. Ya Hilmi Özkök de nereye gidilir ya? Yani şunu demek istiyorum. Bu makamlar ciddi makamlar.
Yüce, yüce.
Mesela her Türk vatandaşının Atatürk'ten de bağımsız olarak oturup incelemesi gereken bir konudur bu. Mesela bizim Mustafa Kemal ya da İsmet İnönü dönemindeki Milli Eğitim Bakanlarımıza bak. Buna bak abi. Şimdi buna diyor ki, buna gazeteciler soru soruyor. Diyorlar ki üniversite sınavı ne olacak bilmiyorum diyor adam. Yani üniversite sınavı bir soruluk.
Bugün değişti gene.
Biliyor musun? Bilmiyorum diyor. Üniversiteye bile giremez adam yani. Milli Eğitim Bakanı olmuş. Mesela diyorsun ki işte Maliye Bakanı bu oldu, bu geçiyor. Kim bu Maliye Bakanı ya? Ülkenin maliyesini taşıyabilecek karatta bir adam mıdır? Yani biz bunlara dikkat etmeyeceğiz mi? Mesela benzer şekilde mesela Ahmet Davut Şak Başbakan oluyor. Mesela ben bizim şeye bayılıyorum. Bak Milli Eğitim Bakanı dedim. Şimdi başka bir bakan oldu. İsmet Yılmaz şimdi ne bakanı Ümit? Mi? Bakın bilmiyoruz bile. Çünkü adama buraya otur diyorsun, oturuyor. Oradan kalk buraya otur diyorsun, oraya oturuyor. Onu da yapıyor. Öyle değil mi?
Bence Tayyip Erdoğan bunlarla kafa yapıyor. Bakın bir ara Tayyip Erdoğan şeyleri değiştirdi biliyorsunuz değil mi? Bakanlar kurulundaki koltukları yerini değiştirdi.
Evet. Ha.
Çünkü diyor sen oraya sen oraya diye pırt geçiyorlar. Alfabetik dizilin diyor, alfabetik dizilin. Yan oturun diyor, yan oturalım. Binali Başbakan olmuş ya. Otur diyor, oturuyor, kalk diyor, kalkıyor. Sen İzmir'den aday ol diye gidiyorlar. Üniversite sınavını kaldır diyor. Ya, inanılmaz bir şey ya.
Korkunç ya.
Bakın Tayyip Erdoğan yarın kalksın. Hatta yarın değil şu anda. Desin ki İstanbul uçakları Japonya'ya gitsin. Japonya'ya giden uçak Fransa yapmazlarsa suratıma tükürürüm. Sonra bence gerçekten Cumhurbaşkanı bence bundan karıştırıyor yani. Ne söylediğini unutuyor yani. Mesela bugün öyle söylüyor, yarın çünkü ne söylerse oluyor abi. Ya biri de çıkıp abi sen dün böyle demiştin demiyor adam. Kaldırdım diyor, kaldı, indirin diyor, indir. Ya vergiyi mesela 25 yapın diyor, yapıyor. Çok oldu diyor, indiriyorlar. Az oldu. Bakın
Arabalardaki cam filmi. Arabalardaki cam filmi.
Cam filmi.
Ya hayatımız film zaten de.
arabadaki cam filmi.
Değil mi?
Cam filmi.
Bakın televizyonda böyle bir sürü lavuk oturuyor. Bir saat cam filmi tartışıyorlar.
Evet ya.
Vallahi yani Cumhurbaşkanı dese ki akvaryum balıkları çok renkli, oturup bunu tartışılır. Yani çünkü bence herkes ambole oldu. Yani bu metal yorgunluğu denilen var ya, aslında bu. Mesela diyor ki Ankara'yı müthiş yönetiyoruz diyor. Evet ama belediye başkanı görevden aldım.
<laughs> Nasıl iş ya?
<laughs> Mesela diziliyorlar böyle bardak gibi. Ankara Belediye Başkanı kim olacak? Herkes bekliyor.
Bu nasıl oluyor ya?
Bakın gerçekten Cumhurbaşkanı gene iyi adam. Vallahi hiç olmazsa İstanbul'a Başakşehir'e atadı. Mesela Başakşehir'dekiler sen Ankara'ya git diyebilirdi. Der abi. Der yani. Çünkü hiç kimse niye gidiyorum demiyor.
Soru yok, hayır.
Mesela Sincan sen ol diyorlar. Peki diyor. İn oradan diyorlar, iniyor.